Arkadaşlar, bugünkü deneyimiz ışığın suda kırılması. Malzemelerimiz bir tane kağıt, iki tane bardak, bir tane kalem. Bardağın biri de su dolu olacak. Kalemle bir tane ok çiziyoruz. Bu oku ilk önce boş bardakla deniyoruz. Yönü değişmiyor. Şimdi diğer bardakla deniyoruz. Yönü değişti. Aslında yönü bu tarafa ama buraya koyunca değişiyor yönü. Görüşürüz.
Bugün suyun kırılma deneyi yapacağız. Suyun kırılma deneyi için gerekli olan malzemelerimiz: A4 kağıdımız, su dolu bardağımız ve boş bir bardağımız. Son olarak da tahta kalemimiz. Tahta kalemimizi alıp iki tane sağa doğru ok çiziyoruz. Evet. İlk önce boş bardağımıza doğru tuttuğumuzda yine sağa doğru oluyor. Eğer dolu bardağımıza tuttuğumuzda sola doğru oluyor. Yani yönü değişiyor. Su dolu bardağımızın görevi ise nesnelerin yönünü değiştirmek.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimizin adı ışığın suda kırılması. Malzemelerimiz boş bardak, dolu bardak, boş kağıt, tahta kalemi. Kağıdımıza bir tane ok, sağa doğru ok çiziyoruz. Boş bardağı tuttuğumuzda yönü değişmiyor. Dolu bardağı tuttuğumuzda yönü değişiyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deneyimizi yapacağız. Boş bardağımız sağı gösteriyor. Dolu bardağımız solu gösteriyor.